Merhaba arkadaşlar. Şimdi size Diamond Tema'nın yaptığı hatalardan bahsedeceğim. Yani hata değil de bilerekten yapıyor bu tür şeyleri de biraz size bilgi amaçlı vereceğim. Dinleyelim.
Örtünme adetinin mesela nasıl geldiğini biliyor musun? İslam'a. Bu konuda bir tane hadis var.
Nedir?
Gel ben sana direkt okuyayım. Sahihtir Buhari'de.
Bakın burada diyor ki örtünme adetinin nasıl geldiğinden bahsediyor. Şimdi olayı iyi dinleyin. Burayı, bu kısmı unutmayın.
Ayşe radıyallahu anhadan şöyle dediği rivayet edilmiştir. Sevde, yani peygamberin eşlerinden biri, örtünme ayeti indirildikten sonra bir ihtiyacı için dışarı çıkmıştı.
Bakın. Örtünme ayeti indirildikten sonra diyor bu sefer de. Hani önceden ayet gelmiş, örtünme ayeti. Bak burada bir çelişki oldu. Bu bir. Burada durun. Burayı unutmayın. Önce dedi ki nasıl ayet geldiğini söyledi. Sonra da diyor ki ayet gelmiş diyor, bakın burada. Şimdi devam ediyor. Saçmalığa zırvalamaya devam ediyor.
Kendisi iri yapılı bir kadındı. Hatları belli oluyordu.
Ha, tamam, bu yüzden geldi.
Kendisini tanıyanlardan gizlenemiyordu. Ömer onu yolda görüyor. Gözümüze sokma, git örtün diyor. Gidiyor peygambere diyor ki Ömer bana böyle bir şey söyledi. Zoruma gitti. O zaman sen de
Bak şu üsluba bakabilir misiniz ya? Hadisin hiçbir yerinde, Sahih Buhari'de, hadiste hiçbir yerde bu yazmıyor, tamam mı? Öyle gözümüze sokma, git örtün gibi bir şey hiçbir yerde yazmıyor. Kendi kafasından uyduruyor veyahut da peygamber işte demiş sen de git o zaman örtün. Bu tür bir hadis yok. Bunlar hep kendi kafasına ekleme. Şimdi bir sebebi nüzül diye bir şey vardır. Yani bir olay oluyor, o olay üstüne ayet iniyor. Bu bir. Yani burada hani Kur'an'ın birçok yerinde zaten bu var. Sen sadece bunu alıntı yapamazsın içinden, tamam mı? Hani mantık çerçevesine koyarsan bunu, sen kötülemek amaçlı yapmadıysan eğer bu videonu. Şimdi şöyle bir durum var. Sen o zaman o inenleri de söyleyebilirsin. Mesela Abese 10, Maide 3. Bu tür ayetler de sebebi nüzül, yani olay olduktan sonra iniyor. Bunları da ele alman lazım o zaman. Sen zırvalıyorsun, farkında değilsin, tamam mı? Yani bak tek bir ayet var diyorsun bununla ilgili. Kademe kademe ayet geliyor. Nur 30 geliyor, Nur 31 geliyor. Sonra Ahzab 59 ayeti geliyor. Bu kapanmaya, örtünme ayetleriyle ilgili. Yani kendinle çelişiyorsun. Bize bir de insanları sen bilmiyorsun diyorsunuz. Hani araştırmıyorlar insanlar. Okumadıklarından dolayı kolay bir şekilde dinden çıkıyorlar. Bu tür aklı kıt insanlara bakarak kendini hiçbir şekilde geliştirme amacı yok zaten insanların. Öyle öğrendiği şeylerden bakmak. Bak şimdi ben söylüyorum, kendiniz de gidip araştırabilirsiniz yani bunu. Yani ben söylüyorum, ben kesin net diye bir şey demeyebilirim. Hani karşıma biri çıkınca belki daha da şey sorular sorabilir. Ama kendiniz bir araştırın, tamam mı? Böyle insanlara bakarak da dine veya şeye girmeyin. Kur'an'ı okuyun, ne bileyim Kur'an'a karşı şeyler okuyun. Ama kendiniz karar verin buna. İnsanlardan öğrenip de bunu şey yapmayın yani.
Böyle basit alınacak bir şey değil. Elinize bir telefon almışsınız. TikTok'ta, YouTube'da işte istediğiniz şeyden izliyorsunuz sosyal medyadan. Adam diyor ki işte sen bunu yapıyorsun. O zaman adam izliyor adamı. Diyor ki tamam diyor ya, adam diyor haklı diyor. Araştırma yok. Kaynak yok. Hiçbir şey yok. Şimdi ben okuduğum için, bildiğim için bu adama inanmam. Veyahut da video karşısına şey yapabilirim. Karşıt bir argüman sunabilirim. Çünkü okuduğum için o ayetleri, o inme sebebini veya kademe kademe indiğini bildiğim için adama kısa ve net şeyler söyleyebilirim. Ama bilmeyen bir insan için mantıklı geliyor. Zaten insanlar şirk koşmaya, ne bileyim işte inanmaya meyilli işine geldikleri için. Onun için biraz dikkat edelim bu konulara. Bu tür kıt beyinli arkadaşlarımıza fırsat vermeyin yani. Kendiniz okuyun, araştırın. Din inanırsınız, inanmazsınız o bizim sorunumuz değil. Şu an biz bu adama karşı video çekiyoruz ama bizim amacımız şu: o bizi yalanladığı için hani doğrusunu söyleyip de dinden ayrıldıysa o beni ilgilendirmez. O onunla Allah'ın arasında. Ama benim dinimi böyle haksız yere kötülerse işte o zaman insanlar karşı cevap verir.